Kar yağışı, evet. Evet.
Göksun Belediye Başkanı Hüseyin Coşkun Aydın, on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla kentteki gazeteci cemiyetlerini ziyaret etti.
Kışımız güzel oluyor. Olursa yazımız.
Kahramanmaraş Gazeteciler Cemiyeti, Büyükşehir Gazeteciler Cemiyeti ve Kahramanmaraş Akdeniz Gazeteciler Cemiyeti'ni ziyaret eden Başkan Aydın çalışan gazetecilerle bir süre sohbet etti.
Geçen de ziyaretine gittim.
Ziyaretler sonrası Aksu Haber özel açıklamalarda bulunan Göksun Belediye Başkanı Hüseyin Coşkun Aydın şu ifadelere yer verdi.
Öncelikle şunu ifade etmek isterim ki e, dün on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'ydü. Dün ilçemizdeydik. Bugün de Kahramanmaraş'ımızın siz değerli cemiyet mensuplarını ziyaret etme ihtiyacı hissettik. Biz şunu düşünüyoruz. Tabii gazeteciler bizim çalışma arkadaşlarımız. Sonuç itibariyle bizim yaptığımız e, yatırımları, hizmetleri ve halkla olan ilişkilerimizi en iyi şekilde doğru e, haberciliğe dönüştüren, zamanında dönüştüren ve halkın da bu anlamda en doğru haberlere ulaşmasına vesile olan e, kişilerdir. Bundan dolayı cemiyetlerimizi çok önemsiyoruz. Bugün de onların günü olduğu için onları ziyaret edip bir hasbihal etme gereği hissettik. Ben çok önemsediğimi bir kez daha ifade ederken tüm çalışan gazetecilerin Gazeteciler Günü'nü kutluyorum. Yine bugüne kadar olduğu gibi ilkesel e, davranışlarının devamını temenni ediyorum. Bütün kardeşlerimiz bizim için değerlidir. Görevlerinde üstün başarılar diliyorum. Birlikte devam inşallah, hep beraber güzel, hoşnutluk içerisinde görevlerimize devam etmemizi Yüce Rabbimden temenni ediyorum. Aslında e, beyefendi söylediği gibi.